Kartal'ın transfer listesinde hemen hemen her bölge için alternatifler var. Forvet rotasyonunu güçlendirme konusunda da Deniz Gül'e ağırlık verildi. Ancak 21 yaşındaki milli forvet için acele edilmeyecek. Çünkü daha öncelikli bölgeler var. Öncelikle onlar tamamlanacak. Yedek forvet 1.90 boyundaki futbolcunun Porto ile 30 Haziran 2029'a kadar mukavelesi bulunuyor. Portekiz ekibi, genç oyuncu için 2024 yazında Hammarby kulübüne 4,5 milyon euro ödemişti. Takımda yedek forvet konumunda bulunuyor. Geride bıraktığımız sezonda 14 lig maçına çıktı. Sezonu bir golle kapattı. 4,5 milyon euro Beşiktaş'a olası transferinde de aynı görevi üstleneceği kaydedildi. Deniz'in yerli kontenjanında yer kaplaması da önemli bir avantaj. Porto'nun en az kendi ödediği rakam olan 4,5 milyon euroyu talep edeceği konuşuluyor. Ancak şu anda Kartal bu transfer için resmi bir adım atmayacak. Öncelik diğer eksiklerde.